Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Smartwatch O K üç saatini tanıtacağım size. Böyle bir kutudan çıkıyor. Kutuyu açtığımızda karşımıza saat böyle çıkıyor. Bir kullanma kılavuzu İngilizce ve Çince. Burada uygulamayı indirebileceğiniz Q R kod mevcut. Şarj aleti ve bir adet kordonu çıkıyor. Ambalajımızı çıkarıp saati açıyoruz. İndirmek için saati açtıktan sonra aşağı kaydırıyoruz. Q R koda basıyoruz ve herhangi bir Q R kodu okuyucu programıyla kodu okutuyoruz. Kodu okuttuktan sonra karşımıza burası çıkıyor. From App Store dersek App Store üzerinden indirebiliriz. Q D Fit uygulaması. Saatimizin Bluetooth'unu açıyoruz. Ayarlardan B T ayarlarına geldim. B T ayarlarını burada güç kapalı diyor. Buna basıyorum, açılıyor diyor. Şu an saat bağlanmaya hazır. Direkt zaten telefonda O K üç olarak çıktı. Bağlanmak için basıyorum. Eşleme kodu çıkıyor. Eşleye basıyorum. Şu an saate bağlandık. Uygulamadan da bağlanalım. Programdan cihaza bağlanmak için Bluetooth'a bağlandıktan sonra aygıt eklemeye basıyoruz. Burada gördüğünüz üzere O K üç diye cihaz çıktı. Şu an saat ve programımız birbirine bağlı. Eşleşme isteğini de kabul ettik. Bildirimlere de izin ver. Karşınıza çıkan her şeye izin verin burada. İzin vermediğiniz takdirde bildirim problemleri yaşayabiliyorsunuz. Düzeltemiyorsunuz. Düzeltmek için de, e, tekrar uygulama ayarlarına girip uygulamanın bildirim ayarlarından düzeltebilirsiniz. Cihazımızın burada işte şarjı yazıyor. E, bu en üst kısmında gördüğünüz diğer tuşa bastığınızda burada hazır olan ekran görünümleri var. Burada özel arama yazan yerde de siz kendi stilinizi, ne yap-, yapmak istediğinizi buradan yapıyorsunuz. E, yerleşik hatırlatma sizin, e, kendinizi uyarmanız için, mesela atıyorum başlangıç zamanı, bitiş zamanı, başlangıç zamanı dokuz yaptınız, bitiş zamanı akşam altı yaptınız. Bu süreler arasında hareketsiz kaldığınızda altmış dakikada bir sizi kontrol edecek ve hareketsizseniz size bir bildirim, titreşim bir şey olacak. Saat sizi uyarmak isteyecek. Bunu, e, atıyorum saatte bir su iç tarzı olarak kendinize bir hatırlatma yapmakta kullanabilirsiniz. Alarm ayarları, bildiğimiz ayar, alarm ayarları. Buradan alarm ekleyip kullanabiliriz. Kalp atış hızı kontrolü. Burada ayarladığınız dakikaya göre kalp atış hızınızı kontrol edecek. Saati bul dediğimde de Böyle yüksek bir sesle size bildirim yolluyor. Mesela, e, bu ekranda da genel olarak e, kaç saat uyudunuz, kalp atış hızınız, kan basıncınız, bir de vücut sıcaklığınız. E, en çok dikkat edilen şeylerden biri bu saat alınırken bu korona döneminde özellikle vücut sıcaklığını ölçen saatler tercih ediliyor. Bu O K üç cihazında da bu mevcut. Bu arada beğendiğim en güzel arayüzlerden biri bu uygulamanın arayüzü. E, benim kısmında da uyku hedefi ve adım hedefi belirleyebiliyorsunuz. Kişisel bilginizi buradan düzelti-, düzeltiyorsunuz. Şimdi bir ateşimizi ölçelim. E, ateş ölçme kısmına geldim. otuz altı nokta ikiymiş ateşim. E, şu gördüğünüz mor da hareket uyandırma. Saat kilitliyken şu hareketi yaptığınızda ekranı açmasına yarayan kısım. E, bu kan basıncı. Bugün az önce uygulama içerisinde gösterdiğim ayar. E, menünüzü değiştirmek istiyorsanız şu pizza dilimi gibi olan yere basıp buradan listeleme gibi ya da diğer şekilde görmek istiyorsanız buna basarak buradan ayarı yapabilirsiniz. Saatin içinde oyun var. E, saatin içinde dört tane de oyun var. Saatle bir arama gerçekleştirip sonra da bu videoyu bitirelim. Alo. Duyuyor musun beni?
Evet abi, çok net duyuyorum.
Evet, tamam. Sen de konuş biraz.
Benim sesim sana net geliyor mu?
Geliyor geliyor ama bunun sesini nereden açacağımı bulamadım. Tamam, teşekkür ederim abicim.
Tamam abi, hadi görüşürüz.
Görüşürüz abicim. Hemen bir ufak Siri denemesi de yapalım. Ne haber Siri?
Şikayet edemem. Sorduğun için teşekkür ederim.
Rica ederim Siri. Kapan. Olur da saat İngilizce olarak açılırsa ayarlara girip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi International yazan yere basıp burada otomatik eşle var. Bunu kapattıktan sonra ikinci diller kısmına language olarak yazar. Orada İngilizceden aşağı inersiniz. Türkçe'ye basarsanız saatiniz Türkçe olacaktır. Saatle ilgili aktarabileceklerim bu kadar.
Saati almak isterseniz video altında link bırakacağım. Umarım beğenirsiniz ya da saati aldıysanız, yardıma ihtiyacınız olduysa size yardımcı olabilmişimdir. İyi günler diliyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.